RuLingGame'den Hoş bugün Minecraft'ta arkadaşlar Ateş Savaşları oynayacağız gördüğünüz gibi ve yanımda Ender var. Hoş geldin Ender'ciğim.
Hoş bulduk İsmetciğim.
Ee, bakalım ne olacak arkadaşlar. İlk sen zevkli videoyu beğenirseniz de cidden beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hepinizin beğenilerini bekliyorum arkadaşlar. Ender'le bugün e, bir ve bir atacağız. Bakalım kim kazanacak. E, bunu daha önce zaten çekmiştim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar işte e, fireball'lar falan var.
Ciddi mi?
<laughs> Aynen kanka. E, fireball'lar falan var arkadaşlar. Burada özellikler var. Bu koruyor falan. Bu mayın. Bu da can dolduruyor. Hazır mısın kanka?
Hazırım kanka.
Tamamdır, gel bakalım, bir dakika ben şuradan canımı doldurayım hemen, şuraya çıkalım. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi e, canım doluyor lan. Lag mı oldu?
Kanka dur, benim bir kalbim var, benim de canım da olsun.
Aynen doldu kanka. Zaten dolar ya, takım seçecek, gel.
Kanka babayı doluyor canım yalnız.
<laughs> Doldu kanka, doldu, gel.
<laughs> Ha doldu.
Tamam, hazır mısın?
Gaza geldim lan şu anda, ko koşuma gitti kanka.
Kanka ben sarı takıma geçtim. Ee, sen hangi takıma geçeceksin?
Hangi takım? Bak kırmızı var mı kanka, kırmızı?
<laughs> Kırmızı yok kanka.
Kanka sıkarım böyle işe, kırmızı yok.
<laughs> Hadi seç bakalım, seç bakalım.
Kanka ben de sarı olacağım.
Hayır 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 kanka, hayır hayır hayır. Kanka ne yaptın kanka?
Oo! Lan ya. Ah.
Ay, siyah mısın kanka? Tamam, start the game.
Kanka, hey kanka ben bunu daha önce oynamadım, o yüzden ne yap?
Evet başladı, bakalım ne olacak arkadaşlar şimdi.
Anladım.
Ee, ki, kim kazanacak?
C S G O gibi mübarek.
Dın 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 dın. Ender Taş versus IsmetRG. Neredesin kanka? İbne İbne pustum lan bir yerlere.
Yok kanka ben senin sen miyim ama?
Vay kanka, Ender ibnelik yapıyorum arkadaşlar, göreceğiz bakalım. Kanka sen ama fenasın kanka ya.
Kanka pustum yere şu anda.
Yemin et.
Aynen kanka.
Ananın.
Kanka sakin ol. Ne oldu? Sakin.
Korktum lan.
İyi misin kanka?
İyiyim iyiyim. İsim gözüküyor mu kanka bu arada?
Bilmem gözüküyor mu kanka?
Sen görüyor musun benim ismimi şu an?
Görüyorum.
Yemin et.
Kanka iyi körsün ha bu arada. Kör.
Kanka nasıl görüyorsun lan?
Kanka arkandaydım.
Gözüküyor değil mi kanka?
Kanka arkandaydım, körsün amık.
Arkadaşlar öldük. Tın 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 tın.
Kanka dedin. Kanka sen nerede iki puan aldın?
Nasıl nerede kanka o yaşam şeysi? Kanka bu arada gözüküyor mu öyle benim ismim şu an, söylesene, ona göre bir şey yapacağım kanka.
Görünüyor, görünmüyor vallahi görünmüyor kanka.
Ha tamam o zaman. Hop bakalım.
Sadece senin arkandan yakaladım kanka, iki kere görmedin ondan sonra neyse.
Adam arkacı arkadaşlar ya.
My name is Assassin's Creed.
Kanka fena arkacısın Ender, korkutuyorsun beni kanka, neredesin?
Kanka şu andan özel topraklardayım ve söyleyebileceğimi sanmıyorum ya. Kanka pusuyorsan Allah belanı vermesin ama ya.
Kanka yok lan, ne pusması, manyak mısın sen? <laughs> Sen de bizi iyice şey yaptın kanka ya.
<laughs> Kanka gül, kanka hep öyle dinle bir trolle geliyor aklına.
<laughs> Kanka iyice ben benim de iyice trollcü yaptınız ama ya.
E, öylesin çünkü kanka, bunda da voley kaçmadın değil mi kanka?
Anam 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 anam. Öl artık şerefsiz.
Kanka üç kalbim gitti sadece, kaslısın ha.
Yemin et kanka.
Aynen kanka.
Arkadaşlar bu ne?
Sağ kliğe jitter klik yapıyorum kanka.
Harbiden mi?
<laughs> Yok kanka yok, o kadar ya, bası tutunca da aynı mı?
<laughs> Harbiden ha. Kanka kanka öl artık, öl artık, öl artık, öl artık, işte bu.
Abi ya ciddi misin sen şu anda ya?
Abi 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 abi.
Ne oldu lan?
Kanka sen bir anda bir yerde doğdun. Anlamadım ama. Kanka bak bir gariplikler yapıyorsun gibi beni korkutuyorsun Ender Taş.
Aa, gördüm.
Yemin et.
Aa.
Kanka görmem mümkün değil ya.
Kanka çok heyecanlıymış yalnız bu, kaslı heyecanlı.
Harbiden mi? Değil mi kanka, teke tek böyle <laughs> garip garip bir labirentte
Aa sen daha. Ne kanka ne deli deyip durma şimdi artık. Aynen labirentte aşık yaşıyoruz. Kanka F beş işe yarıyor mu bunda?
labirentte birbirimizi bulmaya çalışıyoruz Ender. Neredesin acaba?
Yaramıyor kanka ya. Kanka kaç?
Ender neredesin Ender? Ender, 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 Ender öl artık. Kanka ciddi misin sen? Nasıl ölmedin kanka?
No sen nasıl ölmedin lan? Kanka iyi heyecanlı ya. Hı? Kanka bu ne amık?
Oha oha bu ne lan?
Ben de anlamadım kanka. <laughs> Yanıyor.
Kanka hayır. İşte bu.
Aa, abi nasıl ölmedin?
İşte bu. <laughs> İşte bu kanka.
Kaç kalp?
Kaslarım var kanka, yedi kalp.
Ciddi misin sen ya kanka, kalbe oturuyorsun ama haksızlık bu ya.
Ciddi. <laughs>
Kanka kalbe oturmak nedir? Ciddi misin sen şu anda ya?
Aa, no, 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 hayır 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 hayır. Ah. Abi bu nedir ama ya? Kanka şeyim bitti, elimle elimle daldım ya, kazandım.
Bastım lan.
Kanka gel tekrar gidelim.
Reis.
Gel kanka.
Siyah oldum kanka yine ya. Kaslı siyah.
Tamamdır. Kanka bu tehlikeli bir olay ya, ne diyorsun?
Reis ama ha. Hı? Kaslı.
Aynen kanka aynen.
Kaslı lafı da artık kaslı ya. Kanka körsün ha, ciddiyim körsün kanka ya. Abi,
Yemin ederim oğlum bu beni arkalayıp duruyor ya.
kanka tam da körsün, ne yapayım yani.
Kanka nasıl büküyorum ben?
Kanka orada öldüreyim de dedim de üz- üzülür çocuk dedim.
Nasıl arkalıyorsun kanka bu kadar çok?
Ha, bilmiyorum kanka ya.
Arkacı Ender Taş ya. Kanka benim gözlerim sorunlu ama biliyor musun bunu?
Ha bahane sonra.
Yemin ediyorum sorunlu kanka.
Harbi mi, gözlük tak.
Yok kanka gözlükten değil ya.
Kanka bir Peter Parker mı oluyorsun kanka?
<laughs>
Sen vay be.
Kanka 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 hadi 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 öl artık. Kanka kaç kalp ya?
İşte bu. Kanka vallahi bir kalp.
Yemin et.
Yemin ederim.
Kanka ben hayatımda böyle bir şey görmedim ama ya.
Kanka şimdi gördün ama işte az önce yaptım gördün yani. Hayatında görmüş oldun yani. Hı? Ne diyorsun?
Hmm.
Kaslı laf.
Kanka artık Allah aşkına öl, Allah aşkına öl kanka artık ya.
Kanka. Hayır.
İşte bu be.
<laughs> Abi ya kanka onu hiç beklemedim. Bak kaslı bir hareketti o sende.
<laughs> Tabii ki de Scofield taktiği kanka onlar. Kanka Scofield taktiği hakkında ne düşünüyorsun?
Kanka Baydar Scofield taktiği düşünüyorum kanka. Scofield taktiği hakkında.
Ciddi misin sen?
Yes.
<laughs> Kapattım kanka sana.
Kaç kalp, kaç kalp doğru söyle.
Za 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 za.
Kaç kalpti kanka, doğru söyle.
Kanka bilemiyorum, hayır.
Kanka niye söylemedin ama ya, olmuyor böyle.
Kanka şaka şaka bayağı bir canım az diyor.
Tavuk öldü lan.
<laughs> Kanka dikkat et, bozma map'i ha, map bozulabiliyor kanka, biliyorsun değil mi?
Ne bileyim amık.
Oha oha. Kanka sen ne yaptın? Ender Taş. Ender Taş gaza geldi arkadaşlar. Neredesin kanka? Kanka hadi öleceksin. Hadi lan öl artık.
Hayır.
Kanka şaka mı bu?
Yes.
Kanka nereye gittin? Gittin canını doldurdun lan değil mi? Kanka, kanka öl artık.
Aaaa!
Oğlum ölümsüz müsün sen?
Sen ölümsüz müsün amık?
<laughs> Kanka son bir canın kaldı, ölmüyorsun, uyuz oldum ya sana.
Harbiden daha haklısın be kanka. Kaçta bitiyor oyun?
Kanka bilmiyorum ya, oyuncusu işte baya abi oha, bunu beklemiyordum, bunu beklemiyordum arkadaşlar.
Kaslı bir atış daha diyorsun. Ananı s-
<laughs>
Kanka yaptığın şerefsizliktir ya.
Kanka bu Scofield taklidi işte kanka, kabul et bunu.
Kanka millet sormuyor mu hiç acaba diyor Scofield ne acaba diye.
<laughs>
Ben izleyici olsam sorardım yani.
Abi nasıl ölmezsin?
Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar Scofield bir dizideki karakter.
Aslında kaçmıyordum kanka. Za.
Kanka biz ölümsüzlüğü bulduk ya sende.
Kanka harbiden daha.
<laughs>
Kanka kalbe oturup duruyorsun sen de tavus kuşu musun nesin mübarek?
Ne yapıyorsun da?
Harbiden daha. My name is harbiden daha. Kanka böyle heyecanlı oluyor. Bakalım kim kazanacak ya.
Kanka harbiden de ya.
Ben şu an içime kalp çekiyorum. Ha yes. Tekstür peksiz nasıl oluyor ki kanka anlamadım yani ben bunu. Yerdeki şeyler komut bloğudur diye tahmin ediyorum.
Kanka Allah rızası için öl artık ya.
Sen öyle amık.
Kanka sana ultra bir saldırı yapmayı planlıyorum ya. Öl artık, öl artık, öl artık, öl artık, hayır hayır hayır.
Ne kaçıyorsun? Lan ne kaçıyorsun? Hayır ka <laughs>
Abi elimle öldürdü ya. Abi şaka mı bu?
Kanka, oraya ben ne koydum öyle nükleer bilmem ne bilmem neydi o. Onu anlamadım.
Kanka kalbe oturuyorsun kanka, ciddi misin sen ya?
Yok şakacıktan oturuyorum.
Kanka harbiden mi?
<laughs>
Kaç kalbim kaldı kanka orada? Ender. Korkutuyorsun beni Ender.
Kanka o landmine'in Allah belasını versin, yarım kalbimi bıraktı. Az kalsın ölüyordum lan. Yemin ediyorum kanka yarım kalbim kaldı orada.
Yemin et. Kanka nasıl bir yarım kalp bu? Nasıl bir yarım kalp bu?
İşte rejenledim orada kanka kalpten.
Ölmedi. Ölmedi, yine ölmedi ya. Kaç kalbim kaldı kanka orada?
Niye söyleyeyim kanka?
İşte bu.
Aaaa!
G G. Gel kanka bir tane daha girelim hemen.
İyi.
Kanka bu sefer ben.
Bir tane daha mı oynayalım kanka?
Aynen aynen, devam ya.
Ya ben sarı olayım, bu uzay abi aydınlatır.
Sen sarı olacaksın, tamam ben siyah olacağım. Dark'ın gücü kanka, Darkness ya.
The Darkness.
Hmm, ne acaba? Neredesin kanka? <laughs> Hayır, hayır.
Reis.
Ah! Kaç kalp lan?
Oo. Kanka dört.
Aha oğlum öyle bir daldın ki yalnız.
Kanka harbiden ben de gaza geldim ya.
Üstüme zıpladın kanka kaslarınla ya.
Harbiden daha.
Korktum, yemin ediyorum korktum ya.
Ciddi misin korkak bebek seni?
Ana oğlum burası ne biçim bir yer ya. Labirentte sıkıştım kanka. Beni labirentten almak ister misin?
Sen ve sıkışmak mı? Yalan söylüyorsun dostum.
Kanka ses kasıyorum şu an ben.
Şimdi giririm.
Ender. <laughs> Şaka yaptım lan. Kanka öyle şeyler yapma lütfen.
Kanka ya vallahi kaşındın. Korktum şu anda kanka öyle dediğinden dolayı.
Harbiden mi?
Harbiden de.
Kanka yalnız göremiyorum seni şu an. Ses kasma taktiği işe yaramıyor. Sen beni gördün mü lan yoksa? Kanka ciddi misin? Shift mi basıyorsun kanka?
Ses kasma taktiklerimle.
Kanka kasıyor musun ses? <laughs> Ben de korktum vallahi şu an. Kanka ses çıkmıyor herhalde ondan ya. Benim ses çok kısık arkadaşlar. Şerefsiz ses kastı ya. İşte bu.
Manyak herif, ses kassam seni neden şey yapmayayım?
İşte bu. Kasmadım mı kanka ses?
Yok kanka işsiz misin ya?
<laughs> Ne bileyim kanka kaza falan gelmişsindir diye düşündüm. Ve ve gel bakalım, gel bakalım buraya, gel bakalım Ender Taş, kaçma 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 kaçma.
Kanka yapma ama daha yeni başladım ya.
Kanka hayır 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 hayır.
Kanka ne oldu?
İşte bu, işte bu.
Abi bu nedir ya? Ciddi misin abi sen?
Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır.
Kanka öldün mü?
Hayır. Hayır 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 hayır. Abi ya.
Hayır korkuyorum anasını satayım, bağırma lan.
<laughs>
Kulağım patladı kanka, korktum ya.
Kanka senin base'indeymişim ben, böyle bir şey mi olabilir ya?
Harbiden de böyle bir şey olabilir mi? Doğdukça seni görüyorum kanka.
<laughs> Kastı ya.
Oğlum değil öyle. Reis the Reis.
<laughs> Ee, bakalım bakalım. Neredesin Ender Taş? Kanka bir dakika, kulaklık düştü kanka, dur.
Kazanıyor.
Heh, geldim. Geldim. Geldim.
Kanka daha fireball'um bitti. Yarım kalbim vardı kanka.
Ciddi misin kanka?
Kanka <laughs> iki kaçtım korktum orada.
Yarım kalbim vardı, ciddi misin sen? Kanka ama bu ya dramdır kanka ya.
Kanka işte bu. Yes Pikachu.
Gel kanka sen daha girelim. Kanka siyah bana uğursuzluk getirdi Darkness ya.
Kanka sana sarıya geç ya.
Aynen kanka. Kanka orada sıkıştım ya, korktum orada, fireball falan alamadım.
İyi misin sen şu anda?
Ciddiyim ha. Erdem diyecektim ben sana. Gel bakalım kanka, neredesin?
Hayır. Böyle böyle olmaz İsmet. Ben de sana erkek.
Kanka böyle olmaz kanka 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 böyle olmaz. Kaçma. Şerefsiz taktik yapıyorsun. Kaslı taktikçi ya. Nasıl bitmiyor kanka fireball'un, sorabilir miyim?
Kanka orada depoladım ya.
<laughs> Depoluyor ya. Fireball depocusu. Tın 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 tın. Neredesin Ender?
Kanka ses kasıyorsan işsizliktir be ya.
<laughs>
Kanka seni gördüm bu arada ben de orada. Güzel bir
Kanka kasmıyorum, ses kasmıyorum kanka, ses kasmıyorum, ses kasmıyorum.
kanka sokayım böyle bollarını da.
Öl artık be, öl artık be, işte bu.
Lan.
İşte bu. Kaç kalbim kaldı söylemek isteyeyim mi?
Kanka ben sana söylemeyeceğim artık, sen bana söylemiyorsun lan.
Söyleyeyim mi kanka harbiden?
Söylemeyeceğim ki ben de artık sana.
Arkadaşlar, aa, bu şaka olmalı ama bulamadım, kalp bulamadım ya.
Merak. <laughs> Kalp.
Kanka bende cenabetlik mi var ya?
Kanka az kalp ya bulamadım. <laughs> Chat'e dokun kanka, kalp geliyor otomatik.
<laughs> Vallahi kalp bulamadım kanka ya.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
Kör reis gene Daredevil. Kanka Allah belanı vermesin.
<laughs> Oo, öl lan artık.
Aa topu geri atıyorum. <laughs>
Kanka ama elinde yok kanka ya. Aa, kanka elinde yok ama ya.
Öyle bir kural yok yani, elle de öldürebiliyor.
Adam geldi eliyle aldı. Kaç kalbim kaldı lan orada?
Kanka vallahi canım full şu anda.
Yemin et.
iki eksi. Hayır. Kanka senin yaptığın adamlık değil ama ya.
İşte bu neden kanka?
Kanka işte sen de beni arkaladın yani. Bir de benim yaptığım adamlık değil ya. Adama bak ya.
Hayır! Kanka hayır hayır hayır.
Tıklamak daha mantıklı kanka. <laughs>
Hayır. Hayır. Kanka yumruk savaşı. İşte bu.
Aa!
Kas şov. Gel kanka son bir tane daha girelim.
Kanka kaç öyle yaptık zaten. Kanka yeterince kapıştık zaten.
<laughs> Kanka bir tane daha.
Bir daha mı kapışacağız? Oha.
Kanka bu büyük bir kapışma.
<laughs> <laughs> Aa, harbiden daha.
Niye güldün lan bu kadar?
Ne bileyim oğlum, komik geldi.
Komikçi reissin be kanka. Kanka ciddi misin sen ya?
Neden?
Nereye saklandın lan ya?
Sana mı soracağım kardeş?
Kardeş ayıp oluyor ama kardeş. Kardeş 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 kardeş.
Kanka o Ersin abi daha çok yapacaklardı ya. Sadece kumar sahnesinde öldü Ersin abi.
Kanka o kim ya?
Bu şerefsizliktir ya.
<laughs> Lan şuna bak.
Aa!
Kaç kaybım vardı lan?
Aa!
Ender.
Gördüm seni, gördüm seni.
Yalan atma. Ender. Oha ama kanka ya.
Ne diyorsun kanka?
Kanka ağzıma sıçtın, göremedim.
<laughs> Kanka korkunç sıçışlar.
Kanka ciddi misin?
<laughs>
Kaç kaybım var lan? Kaç kaybım var?
Oh yes.
Kaç kaybım var lan?
Bir vallahi bir.
Ya arkadaşlar böyle bir şans var mı ya? Kanka ölümsüz müsün sen?
Kanka yeri buldun ama ya. Sokayım senin gibi.
Şşş, sakin, sakin ol koçum.
Koçum diyor ya.
<laughs> Lan hayır hayır Ender hayır. Lan hayır.
<laughs> Tecavüz. Kanka niye kaçıyorsun?
Kanka ciddi olamazsın, ciddi olamazsın. Al sana, al sana. Lan.
Sana al sana git.
Kanka.
Kaslar kaslar. <laughs>
Neyse arkadaşlar, o zaman bu videonun da yavaştan sonuna geldim. Teşekkürler, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın istiyorum. Bye bye.